Herkese Kaşkayş, Lizbon'dan merhabalar.
Merhaba.
Uzunca bir aradan sonra <laughs> biz sonunda YouTube'a yeni bir video daha koyabiliyoruz. En son Türkiye'ye gidip geldiğimizde paylaşma şansımız olmuştu. Ama asıl uzun zamandır sizlerle paylaşmak istediğimiz konular buraya nasıl geldiğimizle alakalı olanlardı. Çünkü en çok bunları soruyorsunuz. O yüzden bugün şöyle karşılıklı bir kahve içerken <laughs> kısaca kendi sürecimizden bahsedelim dedik. Biz Türkiye'den Portekiz'e nasıl geldik? Neden geldik? Nasıl burada yaşamaya başladık? Onlardan bahsedeceğiz. Biz buraya neden geldik? <laughs>
Bizim buraya neden geldiğimizi aslında senin anlatman daha doğru olur. Çünkü buraya geliş hikayemiz senin buraya ilk olarak gelmenle başladı. O yüzden bence sen söylesen daha iyi olur.
Evet. Sürecin başlangıcı bana varıyor aslında. O da şu şekilde. Ben 2018 yılında yüksek lisans yapmak için Lizbon'a geldim. Aslında buraya taşınmak, devamlı olarak burada yaşamak gibi bir hedefim vesaire yoktu. Sadece yüksek lisans için gelmiştim. Fakat Lizbon'u zaten daha önceden 2016 yılında görüp çok aşık olduğum şehirde çok beğenmiştim. Sonra 2018'de master'ım için buraya geldim. Part time olarak Lizbon'da yaşadım. Yani sömestrım olduğu sürece buradaydım. Sonra Ankara'ya geri dönüyordum vesaire. Geliş sürecimde de herkesin yaptığı gibi yüksek lisans için normal Portekiz Konsolosluğu'ndan ben D tipi vizeye başvurdum. Bana çok kısa süreli bir vize verdiler. O süreçten bahsetmek gerekirse. Normalde ben zannediyordum ki hani bana bir yıllık bir vize çıkar falan. O arada ben hani burada oturum kartına başvururum. Hiç öyle olmadı. 3 ay gibi maksimum bir vize verdiler. Buraya gelir gelmez hemen SEF'te o zamanlar. Şu an adı değişti. AIMA oldu. Bununla ilgili <laughs> ayrıca konuşuruz. SEF'ten bir randevu aldım ve geçici oturum kartı çıkarttım kendime. Yani iki sefer oturum kartı aldım geçici süreli ben yüksek lisansım boyunca. Daha sonrasında 2020 yılında pandemi döneminde ben mezun oldum ve doktorama devam etmeye karar verdim. Aynı üniversitede burada Lizbon'da. Hal böyle olunca <laughs> bu noktada biz evlendik ve <laughs> yanlış anlaşılmasın, sadece bunun için evlenmedik ama birlikte gelecekler için söylememiz gerekirse tabii ki de evli olmanız bu süreçte işinizi kolaylaştırır. Aile birleşimi yapabilmeniz için. Ve sonrasında Burak'ın aile birleşimi süreci başladı. <laughs> Fakat bu dönemde biz pandemideydik. Ne yaptık, nasıl yan yollara başvurduk anlat istersen kısaca.
Yani o dönemde tekrar öyle bir şey olur mu olmaz mı bilinmez ama o dönemde biliyorsunuz seyahat kısıtlamaları vardı ve zaten insanlar turistik amaçlı bir noktadan bir noktaya gidemiyorlardı. Biz de Ta Türkiye'den buradaki randevuyu alabilmek için günde çok ciddi aramalar yapıyorduk ki bir tane denk getirip İmge randevu aldı aile birleşimi için. Ağustos ayındayken ta Ocak ortası için bir aile birleşimi randevusu bulduk. Sonra problem tabii ki bir seyahat kısıtlaması olduğundan dolayı, benim de elimde herhangi bir Avrupa oturumu vesaire gibi bir durum olmadığından dolayı ülkeden nasıl çıkıp buraya geleceğim hikayesi vardı. Orada da aslında biraz <clears throat> bir takım seyahat boşluklarını kullandık. Eğitim amacıyla bir noktadan bir noktaya gitmek istediğinizde herhangi bir kısıtlama olmaksızın gidebiliyorsunuz. Ne yapacaktık? Ben buraya yüksek lisans için ve de ya da başka bir şey için başvuramayacaktım haliyle. Çünkü biliyorsunuz işte başvurular, şartlar vesaire denk gelmeyecekti yani sürecimiz. O yüzden bir dil okuluna kaydoldum. Dil okulundan davetiye aldım ve aslında yine kısa süreli Schengen vizesi alıp ama eğitim amacıyla alıp, yani segmenti farklı olacak şekilde bir başvuruda bulundum ve Portekiz'e geldik.
Eğitim amaçlı. Portekiz'e gelmeyi başardım pandemi döneminde.
Yıl hiç hatırlamıyorum. Galiba 2020 Ekim 26 idi.
Evet. <laughs> Bayağı hatırlamıyor musun?
Aynen. Bayağı hatırlamıyormuşum.
Bu arada normal şartlarda nasıl aile birleşimi yapılır diye soracak olursanız aslında genel uygulama bizim çevremizde de sıklıkla yapılan. Ben oturum kartı sahibiyim. Zaten bende bir sıkıntı yok. Burak normal turistik Schengen vize alıp buraya gelebiliyor. Ve o süre içerisinde de işte SEFE veya şu anki adıyla AIMA'ya aile birleşimi randevusuna gidebiliyor. Diyor ki ben geldim zaten buradayım. Benim eşim de burada. Biz aile birleşimi yapmak istiyoruz. Kartını alıyor güzelce. Fakat o dönemde dediğim gibi Schengen alınamadığı için biz böyle bir yan yola başvurduk. Fakat gel görelim ki yıllar geçti ve şu anda hiç kimse zaten doğru düzgün Schengen vizesi alamıyor örneğin. Çok sıkıntılı.
Türkiye'nin mevcut durumundan dolayı.
Aynen öyle. Hiçbir yere Schengen vizesi alamıyor insanlar doğru düzgün. O nedenle yine aslına bakarsanız belki bir yan yol olarak tercih edilebilir. Sebebini söylüyorum. Direkt Portekiz konsolosluğuna aile birleşimi adı altında vize başvurusunda bulunduğunuzda size, bize o zaman en azından şu an nasıl bilmiyorum ama daha iyi olduğunu zannetmiyorum. Bize şöyle çok saçma dolambaçlı bir yol söylediler. Benim tek başıma buraya gelip Portekiz'e, buradan Burak'ın aile birleşimine başvurabilmesi için buradaki yetkililerden bir belge çıkartmamı ve geri dönüp Burak'ı <laughs> oradan vize çıkartıp onunla birlikte tekrar buraya gelmemi söylediler. Bu aylar alacak bir süreçti. Ve haliyle masraflı, yaşam planlarınızı hani dağıtacak hiç olası bir şey değildi, senaryo değildi bizim için. Bu sebeple böyle bir yan yol seçtik.
Belki işinize yarar. Şu an nasıldır bilmiyoruz ama bunu da böyle bir not olarak söylemiş olalım. Sonrasında biz işte 2020'nin sonlarında buraya geldik.
Ekim 26 aynen.
Temelli olarak gelişimizi yaptık Ekim ayında. O gün bugündür de full time olarak Portekiz Lizbon'da ikamet ediyoruz. Aile birleşimi kartını nasıl aldın, ne kadar sürede aldın, onları da paylaş istersen.
Yani ocağın galiba ortasıydı. Şu an işlemler biraz daha uzun sürüyor takip edebildiğimiz kadarıyla. Hem SEF'in değişme süreci hem de başvuruların sayısının fazla olması itibariyle, ama ben Ocak ortasında randevuya gittim, belgelerimi teslim ettim. Yaklaşık 12 gün sonra aslında oturum kartım gelmişti. Fiziksel olarak da oturum kartım gelmişti. Yani benim için aslında süreç çok kısa ve kolay oldu.
Çok kısa sürede aslında hallolmuş oldu.
Tabii ki o arada işte eğitim amacıyla bir aslında Portekizce kursuna yazılıp oradan davetiye almanın avantajını kullanmış olduk. Yani İmge'nin dediği gibi işte bize söyleneni yapmadığımızdan dolayı süreç kısa oldu. Yoksa belki de İmge'nin sadece kendi için randevu alıp o belgeyi temin edebilmesi sürecin toplamından daha uzun sürebilirdi.
Aylar sürebilirdi.
Orada bir kısa yol tespit edip oranın üzerinden gelince benim işlemlerim
Ki zaten eğer şu ana kadar Portekiz'e bizim gibi taşınma süreci yaşadıysanız veya bu sürecin <laughs> henüz içerisindeyseniz şunu çoktan anlamışsınızdır ki büyük ihtimalle eğer bir kısa yol bulabiliyorsanız Portekiz bürokratik işlemlerinde onun peşine düşüyorsunuz. Çünkü her şey çok fazla zaman alıyor. Buna hazırlıklı olmanız lazım, çok sabırlı olmanız lazım. Ondan sonrasında da ben hala daha burada doktorama devam ediyorum. O sebeple zaten oturumumu yeniliyordum 5 senedir. Bu 5 sene itibariyle, bu yıl itibariyle artık 5 senedir burada oturum kartıyla ikamet ettiğim için vatandaşlığa başvurma hakkını kazandım ve şu an itibariyle aslında bu ay itibariyle sürecimi de başlattım. Portekiz nationality'sini almak için sürece de başladım. Şeyi sorabilirsiniz, peki Burak bu durumda ne oluyor diye. Burak öyle dolaylı yoldan alamıyor hemen. Çünkü Portekiz vatandaşlarıyla evlilik dolayısıyla vatandaşlık kazanmanın da bir süresi var yanlış bilmiyorsam. Ben zaten Portekiz olmadığım için hali hazırda. Burak da kendi 5 yılını dolduracak o esnada. Zaten vatandaşlığı alabilmek, Portekiz pasaportunu alabilmek de çok uzun süren bir süreç. O esnada kendi 5 yılını tamamlayıp kendisi de bilahare başvuruyor olabilecek.
aynen. İmge bu başvuruyu örnek veriyorum. Bugün tarihli yaptıktan sonra bile zaten Portekiz vatandaşlığını alması belki de benim buradaki 5 yılımı tamamlayacağım süreye denk gelecek.
Tabii.
O yüzden Her koyun kendi bacağı.
Yani şöyle söyleyelim, kafadan 1,5-2 senenizi en az geçireceğinizi düşünmeniz lazım. Sadece başvurunuzun, vatandaşlık başvurunuzun bizim şu ana kadar çevremizde gördüğümüz o şekilde. Dediğim gibi bol bol zaman ve sabır. <laughs> Şu anki bizim yani oturumla alakalı durumumuz bu, güncel durumumuz. Burak'ın aile birleşiminden dolayı kendi oturum kartı var. Benim var şu an geçici oturum kartı. Fakat dediğim gibi ben şu anda vatandaşlığa başvuruyorum zaten. Peki biz burada ne yapıyoruz? <laughs> Çok soruyorsunuz. Ben dediğim gibi burada psikoloji alanında hem master'ımı yaptım hem doktoramı yapıyorum şu anda. Aktif olarak araştırmacı olarak geçiyorum burada. Bana buradaki Türkiye'nin TÜBİTAK'ı diyebileceğimiz FCT var. FCT tarafından doktora bursu ödeneği yapılıyor 4 sene boyunca. Ben şu anda ondan faydalanıyorum. Bu ayrıca başvurup kazandığınız bir hak bu arada. Şimdilik durumum bu. Sonrasında ne olacağını henüz ben de bilmiyorum. Fakat Burak'ın işe girme süreci nasıl oldu? Biraz kendi bahsetsin istiyorum. Çünkü Burak buraya geldikten aslında çok kısa bir, yani daha doğrusu oturum kartını aldıktan çok kısa bir süre sonrasında hemen işe girdi. O gün bugündür de aktif olarak çalışıyor burada Lizbon'da.
Aynen. Yani aslında şöyle, Türkçe çalışabileceğiniz, Portekizce'ye ihtiyaç duymayacağınız, sadece minimum B2 seviyesinde İngilizceniz olması gereken bir takım projeler ve işler var. İngilizcenizin olmasının sebebi de aslında şirket içi iletişim için geçerli oluyor. Ama Türk marketine destek verir bazı projelerde bulunabiliyorsunuz. Hani örnek vermek gerekirse şu an çalıştığım şirkette başladığımda bir Facebook projesinde, Facebook reklam projesinde yer almıştım. Şu anda Google reklam projesindeyim. Google Ads Support olarak aslında Türkiye'ye destek veriyoruz. Türkçe <clears throat> yani oturum kartınız olduktan sonra burada iş bulmayla ilgili özellikle hem ana dilinizde yapacağınız işlerle ilgili hem de genel bu ve benzeri işlerin bulunması ile ilgili bir problem yok ki ben de yaklaşık 3 senedir bu şirkette çalışıyorum.
Ya esasen biz buraya iş bakmaya gelmeden önce de başlamıştık. Tabii ki de olanakları görmek anlamında. Ve çok fazla o zaman Turkish speaking arayan farklı şirketler vardı. Hatta ön görüşmeler yaptı bir iki tane. Fakat muhakkak çalışma izninin olması gerekiyordu. O da oturum kartıyla geliyor zaten otomatik olarak. Sadece o zamana kadar bekledik. Oturum kartı geldikten sonra direkt havada kaptılar <laughs> desek yeridir. Zaten Turkish speaking işte şeyleri, pozisyonları aratırsanız çeşitli platformlarda Lizbon'da, ne bileyim Porto'da da oluyor galiba.
Porto'da da oluyor.
Farklı şehirlerde Portekiz'de bulabilirsiniz.
Çünkü bu konuda Aslında personel alımı yapan bir minimum 5-6 tane şirket var. O şirketlerin altında çalışabileceğiniz aslında onlarca proje var. Örneklerini birçok anlamda çoğaltabileceğimiz. Hem içerik kontrolü, aynen hem içerik kontrolü yapabileceğiniz hem işte örnek vermek gerekirse technical support verebileceğiniz birçok proje var.
Farklı pozisyonlar var. Teknik destek.
İş konusunda Türklerin Lizbon'da ben şu zamana kadar yani elinde oturum kartı ya da Avrupa pasaportu olan bir kişinin herhangi bir iş bulma problemi olduğunu görüntülemedim.
Tabii bu dediklerimiz bu arada Portekizce bilmiyorsanız. Yani Portekizce biliyorsanız zaten bütün iş marketi sizin, hani ona diyecek bir şey yok.
Aynen.
Ama bu işlerin en güzel yanı sizden sadece Türkçe ve İngilizce bekleniyor olması.
<clears throat> Tabii bir de geldiğinizde aslında şöyle bir şey var. Sonuçta yabancı bir ülkeye ilk defa taşındığınızda kendi ana dilinizde çalışmak biraz konfor zone için kıymetli oluyor. Yani belki adaptasyonunuzu sağlayana kadar İngilizce destek verebilirsiniz. Belki Portekizce öğrenip ya da hali hazırda biliyorsunuzdur. O şekilde de bir iş yapabilirsiniz ama nihayetinde ilk geldiğiniz sene ya da senelerde kendi ana dilinizde bir şeyler yapıyor olmak çok daha rahatlatıcı oluyor.
Amora masayı sallıyor. Yani aslında en merak ettiğiniz şeyler sanırım bu ikisiydi. Buraya nasıl geldiğimiz, gelme sürecimiz ve şu an hali hazırda burada ne yapıyor olduğumuzdu. Onları cevaplandırdık diye düşünüyorum. En azından bugün bunu başardık. Tabii ki de birçok daha fazla sorunuz oluyor. Elimizden geldiğince Instagram üzerinden cevaplamaya da çalışıyoruz spesifik sorularınızı. Ama bir daha arayı bu kadar açmadan yine işinize yarayabilecek bizim kendi deneyimlerimizi ve işte bu süreçleri paylaşacağımız videolar yapmak istiyoruz. Umarız. <laughs> Şimdilik bu kadar. Umarım sizin için birazcık faydalı olmuştur. Aşağı yukarı işlerin nasıl yürüdüğünü duymanız anlamında. Öyle yazın, bekliyoruz.
Bizim hikayemiz bu şekilde kabaca.
<laughs> Aynen, bizim sürecimiz kabaca böyleydi. Başka merak ettiğiniz detaylı şeyler olursa, özellikle iş marketi, işte doktora, master'a başvurmayla alakalı sorularınız da oluyor biliyoruz. Belki Burak bir ayrıca bir video yapar kendi iş hayatıyla alakalı burada nasıl diye. Belki ben de başvuru süreçleriyle alakalı bir şeyler çekerim. Bakalım. Şimdilik böyle. Hoşçakalın.